Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü aracımız Fiorino. Ee, arkadaş daha önce Honda'sı varmış. Ee, cihazları kendisine ait. Apocalypse iki takım yirmi, bir takım on altı ve Cadence C V L T kırk beş Tweeter var. Amfi e, Dator iki yüz elliye dört ve Cadence'in yedi yüze bir bir monosu. Bizim eklediğimiz e, komple montaj, kablolama, e, amfilik, panzot ve e, J V C dört yüz altmış iki B T arkadaşlar. Şimdi e, kablolamamızı yaptık. R C A'larımız el yapımı, e, bası K P on iki, e, hatta bası bile doğru düzgün oturtmamışlar. Söktüm, onu da düzelttim. Güzelce oturttuk. Şimdi ayarını yaptım. E, tabii dışarıda e, yüksek volümde dinlemek daha farklı ama şurada ufaktan size bir dinleti yapacağız. Panzotun önemini e, her zaman yineliyorum arkadaşlar. Bakın taş gibi panzot yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü apokalipseler ne kadar sert olursa veya işte kabin tarzı bir yerde çalarsa bir o kadar daha performansı artıyor arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi işçilik bambaşka bir şey. Ee, Allah'ın izniyle de bu zamana kadar kolay kolay sıkıntı yaşamadık cihazlar haricinde. E, montajımızı yaptık. Dediğim gibi şöyle ufaktan bir dinleti yapayım size. Tipik Apocalypse, ses kalitesi olsun, e, karakteri olsun, gayet güzel, desibelli çalan ürünler. Şimdi bunu arkadaş köyüne gidecek, bütün köye dinletecek arkadaşlar. Basın tonu da gayet güzel. Dediğim gibi e, bası tam oturtmamışlar. Yanlarından hava kaçırıyordu. Çok değişik bir ses çıkıyordu. Söktüm, oralarını düzelttim. Tekrar oturttum. Normalde <laughs> gain'i kıstım. Açıktı gain olmasına rağmen hiç çalmıyordu. Şu an şöyle bakın, şuradaki tonu hissedebilirsiniz. Hatta ufaktan camlar da sallanıyor. Şimdi yukarıda insan oturuyor, fazla açamıyoruz. Yani oradaki şey bile çok ciddi performans kaybına neden oluyor arkadaşlar. Hava kaçırması şu kenarlarından. Ya bu port da buna göre değil zaten. Kabin biraz ufak kalmış.
Evet arkadaşlar, bir montajın daha sonuna geldik. Ee, inşallah aracımızı teslim edeceğiz ve güzel bir detaylı video daha çekeceğiz. Bunlar normalde kullanılmış ama daha çok sertti geldiğinde. Yani biraz daha rodaj görmesi lazım. Ee, ondan sonra güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Nice hayırlı senelere.